Şefkate İman. Açtı. Ahmet Reşit 2 günden beri 48 saattir yerinden kovulmuş ihtiyar serseri bir köpek gibi tanımadığı sokaklarda, bilmediği mahallelerde dolaşıyordu. Bir parça ekmek diye çaldığı kapıların hepsinden kovulmuştu. Satacak bir şeyi de yoktu. Paçaları yırtık pantolonunu ayağından çıkaramazdı. Siyah bonjuru o kadar eski, o kadar pis, o kadar perişandı ki bedava verse kimse bu paçavra süprüntüsüne elini sürmeyecekti. Bir kapının eşiğine oturdu. Soğuktan donan elleriyle midesine bastı. Artık ben ölmeliyim dedi. Çünkü bu kadar sükût ettikten sonra yaşamak hakikaten bir rezaletti. Hayata ne parlak muvaffakiyetlerle girdiğini hatırladı. Her sınıfta birinci olurdu. Mülkiyeden, hukuktan birinci çıkmıştı. Hatta Avrupa'da Sorbon'da da harikuladeliğini gösterdi, profesörleri şaşırttı. Hiçbir ecnebi talebenin o güne kadar kazanamadığı bir muvaffakiyete nail oldu. Türkiye'ye döndüğü zaman daireler onu adeta aralarında pay edemiyorlardı. Nihayet hariciyeye girdi, konsolos oldu. Sonra, evet sonra, işte hatırasını bir duman kaplıyor, ne olduğunu, nasıl yuvarlandığını düşünemiyordu. Evlenmişti, ayrılmıştı. Hırsızlık, namussuzluk ettiği aklına gelmiyordu. Bütün insanlar onu birdenbire afaroz etmişler, hayatta yapayalnız bırakmışlardı. Ne bir dost, ne bir arkadaş, ne bir akraba. Evet, hiç, hiç kimse. Vaka biraz kumar oynamıştı. Fakat oynamayan kim dedi. Poker bütün arkadaşlarının eğlencesiydi. İşsiz, parasız, meyus kalınca tanıdıklarının etrafından hızla kaçıştıklarını sezmişti. Bu vefasızlar kendi için aklını kaçırdı, kumarda bunadı, ihtimal frengiye de uğradı gibi iftiralar uyduruyorlardı. Aklının başında olduğundan katiyen emindi. Fakat hayatın yolları, iş kapıları karşısında aşılmaz bir duvar halinde yükseliyordu. Her müracaat ettiği adam, "Vah vah Reşit Bey size ne oldu böyle?" diye ona acıyor, bir cüzzamlıymış gibi yanından kaçıyordu. Yatacak yeri, barınacak yurdu yoktu. Köprü altındaki serseri sefillerin arasına karıştı. Onlar gibi süprüntü yığınları içinde gıdasını bulmaya başladı. Malumatına, iktidarına, tahsiline rağmen bu derekeye düşüş onu epeyce sersemletmişti. Kendi de herkes gibi haline şaşıyor, "Ne oldu bana, ne oldu bana?" diyordu. Oturduğu eşikten kalktı, artık tamamıyla gece olmuştu. Ellerini cebine soktu, soğuktan titriyordu. Belinin ağrısından doğrulamıyor, kambur kambur yürüyordu. Deniz tarafına saptı. Karanlık dalgaların içine atılmak, birkaç dakika çırpınmak, sonra bu sefaletten, bu rezaletten, bu ızdıraptan ebediyen kurtulmak. Fakat deniz çok soğuk olmalıydı. Ah bir yangın olsa da alevlerin içine atılsam, ısına ısına ölsem diye düşündü.
Aklına bir mektup yazmak geldi. Fakat hemen isyan etti. Niçin, niye, kime? Kendisini aforoz eden bu vefasız insanlara mı? Yalancı ilmin, yalancı felsefenin, ahlak, fazilet, insaniyet diye uydurduğu efsanelerin hakikatini o artık öğrenmişti. İnsanların cemiyeti içerisi yırtıcı hayvanlarla dolu kablet tarihi bir orman demekti. Mantık, şiir, güzellik, iyilik yalnız kitaplardaydı. Düşündükçe üşümesi geçiyor, denize doğru inmesi icap eden yokuş sokaklarda koşuyordu. Ölmeliydi. Hayat yaşamaya layık değildi. İnsanlar hayvanlardan merhametsiz, kaplanlardan yırtıcı, sırtlanlardan şefkatsizdi. Ölümün tesellisine böyle sevine sevine koşarken karşısına birkaç gölge çıktı. Ona dur diye bağırdılar. Gayri ihtiyari durdu. Ellerini yukarı kaldır. Korkmamış fakat birdenbire şaşırmıştı. Bunlar hırsızlardı. Ellerini yukarı kaldırdı. Yanına yaklaşanlar üzerini aradılar. Bir şey bulamayınca sordular. Hiç paran yok mu? Yok. Burada ne arıyorsun? Hiç. Doğru söyle. Bu emir o kadar kuvvetliydi ki azıcık daha açlıktan kendini denize atmaya gittiğini söyleyecekti. Yutkundu. Hiç dedi, yatacak yerim yok da dolaşıyorum. Gölgelerden biri öyleyse bizimle beraber gel emrini verdi. Reşit'in artık iradesi kalmamıştı. Arkalarından yürüdü. Bunlar 4 kişiydi. Fenerlerin önünden geçerken yüzlerine baktı. Üstleri başları kendisininki gibi perişandı. Biraz gittikten sonra ona da bir köşe başını göstererek sen burada dur dediler. Yukarıdan kimse gelirse öksürerek bu sokaktan geç. Kimse gelmezse bizi bekle. 10 dakika sürmez biz döneriz. Peki dedi. Serseriler sokağın içinde kayboldular. Reşit titredi. Hırsızlara erketecilik ettiğini anladı. Bırakıp kaçmasını düşündü fakat beklemeye söz vermişti. Kaçarsa alçaklık yapmış olmayacak mıydı? Kaçmazsa vicdanının karanlıklarında derin bir fırtına gürlüyordu. Bulunduğu yere çöktü, başını iki elleri arasına aldı. Muhakeme edemiyordu. Sanki vücudu gibi soğuktan donmuş, buz kesilmişti. Gözlerini kapadı. Ne kadar böyle durduğunu anlamadı. Hırsızlar tekmeyle dalgınlığından uyandırdılar. Uyudun mu be? Uyumadım. Kalk hadi. Doğruldu. Gayri ihtiyar yine onların arkasından yürümeye başladı. Bu sefer biraz hızlı gidiyorlardı. Bir fenerin dibinde durdular. Ona bir kağıt uzattılar. Bu ne diye sordu. Al ulan senin hakkın. Ne hakkı? Al be. Titreyerek elini uzattı, kağıdı aldı. Hırsızlar artık nereye gideceksen git, arkamızdan gelme diyerek ondan uzaklaştılar. Reşit verdikleri kağıda baktı. Bu 2,5 liralık bir banknottu.
Sanki birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğdu. Deminden insanların hıyaneti için düşündüklerine pişman oldu. İşte hayat onu zannettiği gibi değildi. Hak diye bir mefhum tanıyan, aç bir sefile acıyarak iş gösteren insanlar da vardı. Fazilet, iyilik, merhamet, şefkat birer hayal değildi. Buna şahit elinde tuttuğu şu 2,5 liralık kağıttı. Gülümsedi. Kaybettiği imanına kavuşan bir günahkar gibi sevinerek döndü. Yukarıya, caddeye doğru yürüdü. İhtimal orada açık bir bakkal dükkanı bulacaktı. 2 gündür bir şey yememişti. Midesinin acısı ona belinin, ellerinin, ayaklarının sızılarını duyurmuyordu.